Ee, evet. Evet, önüne döndüğüne göre video açılışı yapabilirim. Değil mi? Ay. Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomda e, Brawl Stars oynayacağız. Hemen şöyle bir savaşçılarımıza bir bakalım. Arkadaşlar, bu arada e, sizlere şundan bahsetmek istiyorum. Aziz Allah, ezan okunuyor arkadaşlar. E, şimdi Brawl Stars'a bir güncelleme gelmiş. Arkada da böyle şeyler var bakın. Böyle dört var üstünde doğum günü pastası var. Benim anladığım kadarıyla o arkadaki şeylerden arkadaşlar, Brawl Stars dört yaşında, ben bilmiyorum yani. Bu şekilde yeni bir etkinlik gelmiş arkadaşlar. Kar Oteli Hırsızları diye. Bu etkinliğin amacı rakip takımın hediyelerini alıp kendi üstüne üstüne yani kendi şurasına getiriyorsunuz. Takımlardan biri iki hediyeyi kendi üstüne getirdiğinde ya da süre dolduğunda maç bitiyor arkadaşlar. O şekilde biz şimdi Rico'yla bu oyunu oynayacağız. Bir saniye arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. E, su içtim geldim. <laughs> Bu arada bir şey diyeceğim. Benim odada neredeyse evin sülalesi var. Yani bütün evdeki kişiler benim odamda. Bu yüzden ben başka bir odada çekiyorum şu an bunu. Evet bakalım Rico'yla Kar Oteli Hırsızları oynayacağız. Oynamaya başlayalım. Arkadaşlar gördünüz mü şunun adını? Army. Dur bir dakika. Ay yanlışlıkla şey yaptım. Şunu yapacaktım. Army! Ya bak siz nasıl Army'yi öldürürsünüz? Arkadaşlar bu arada bir B T S'i sevenler atma. Oh. Şöyle kenardan kenardan gidelim. Ya öldüm ya. Of. Şuradan gidiyor. Ay bizim takım geliyor. İyi, öldürdük. Arkadaşlar ya of, bir de onların.
Cinlerim tepeme çıktı. Bıraktı buraya ya. Öldürdüm. <laughs> Of, olamaz. Bosur ne ya? Arkadaşlar Bosur ne ya? Öyle bir isim mi olur? Aa! Hı, tamam. Bizim Army de iyi çalışıyor. Anam. Dur bir. Ya iki saattir kaç kişi şey yapıyor ya? Abi saniyeler kaldı. Uf ya. Ama bizim Army iyi çalışıyor bak. Aferin Army'ye. Ya uf arkadaşlar. Heh. Oraya attım neyse. Hadi Army hadi. Army. Arkadaşlar Army olanlar iyi oynar işte. Böyle iyi oynarsınız. Böyle oynarlar işte. Ya arkadaşlar ya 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 Army'ler böyle iyi oynar işte. Bu arada Army olanlar yorumlar açık olursa şey yapabilir mi? E, mor kalp atabilir mi? Dükkanınıza bir bakalım. Öf ya. Yıldızım da yok. Hiçbir şey alamıyorum. Bu ne? He. <laughs> Tavuk Rico varmış arkadaşlar ya. Çok saçma. Ama alamam zaten. Ve almak da istemem. Kostümlerden Nita'ya bakın. <laughs> Balina bekçisi Nita. Mısırcı Rico var mı? <laughs> Yazlıkçı Jason. Ay Jason'ın şeyi çıkmış işte ya. Siyah tavşan Penny. Bizim Penny'miz var mı? He vardı doğru. Allah. Arkadaşlar ya ben Penny'yle bir şey oynamak istiyorum. Nerede o? Heh.
Penny ile tek hesaplaşma hiç oynamadım ama oynayacağım. Bir oynayayım bakayım ya. Tek hesaplaşma sevmiyorum çünkü arkadaşlar. Yani tek olan olan şeyleri ben, ben sevmiyorum. Allah. Oğlum. Penny arkadan biri geliyor. Penny güç topla. Penny! Aç şuna. Ops. Penny, Penny kaç. Sadece kaç. Veya bir şey yap işte. Allah. Birisi, birileri Koreli öldürüyor oğlum. Eyvah. Dur. O güç benim. Oğlum sizin yüzünüzden şimdi gideceğim. Kız. Kız bir git. Kız. Kız git. Kız git. Kız. <laughs> Gününüzü görürsünüz herhalde. Şimdi öyle de demeyeyim ya. Allah. Gitme. Ya öf ya arkadaşlar ya. Bana bulaşıp duruyorlar. Ben neden bunları bu oo beş küp arkadaşlar alırsak. Kaçıyor. Ya of arkadaşlar ya işte. Ya bir de oradan göz kırpıyor ya. Uf. Aa, üçüncü olmuşum. Neyse. İyiyiz. Hmm, birinci olsaydık. O rütbe dörtte olduk. O tamam. Bu savaşçı mı çıktı? Bu ne? Bu neyse bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar bu arada bana yapmam gereken nasıl biriktirmedim ben? Biz önceki sezondan devam mı ediyoruz? Oğlum benim sezonlarım niye hep ilerlemiyor? Ben bu kartı işini hiç anlamadım. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Benim e, profilimi falan soran varsa alın. Adım Blackpink. Değiştireceğim ama Yusra sayesinde değiştiremiyorum. Çünkü iki tane elmasım var ve iki tane elmasım var ve ben bir şey değiştiremiyorum. altmış elmas istiyor ya şey değiştirmek için. İsim değiştirmek için. Kafayı yiyeceğim arkadaşlar ya.
Arkadaşlar Nita'nın rozetlerini falan aldım bakın. Omega kutuda Darli var bende arkadaşlar. İşte normalde. Darli bir korsan galiba arkadaşlar, bakın. Şapkasındaki şeye bakın. Bir de tek gözlü. Korsan olduğu anlaşılıyor. Ama Omega kutuda. <laughs> Ben Omega kutusunu kullanıyorum onu çat çat. Bir dakika ya, Omega kutuda bir şey yapalım bu Darli ile. Allah. Ya. Hmm. Darli'ciğim bir knockout oynarız değil mi? Yani inşallah oynarız herhalde. Pow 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 pow. Bekliyorum burada, hadi bakayım. Oğlum bunlar nasıl bir şey ya? Nasıl ateş ediyor? Hadi hadi oğlum, hadi oğlum. Casper seni. Hı. Kazandım. Ama o kadar da şimdi şey yapmayalım. Oğlum bunlar nasıl oynuyor ya? Bir ya sabır, hemen doluyor bunlar. Arkadan da alacağım. Rico! Bak geliyor valla, ben bununla mı kaldım? Allah! İf ya. Hep buraya giriyorum zannetmezler herhalde. Buradan bir dönüş. Hadi oğlum. <laughs> Oğlum tek biz mi kaldık? Diko gitti. Çok az. Benim canım çok az. Karşı takıma tek bir sözüm daha yok. beş yüz seksen beş elmas ne abi? Üf Darli ya. Gelsin bununla büyük oyun oyn- Ay büyük oyun yoktu. <laughs> O zaman savaş topu.
Hı.
Not the face! Have mercy!
Daha ilkten topu alıyoruz, ölüyoruz. Çok, gerçekten çok güzel.
Watch out, here I come.
Şşt, şşt.
Goal! That's got. Watch out, here I come.
O Esla kimse. Allah'ım! Kimler kimler öldürüyorum. Kimleri kimleri öldürüyorum. Top burada cantolar. Allah, oradan gelecek. Oradan girecek. Şşt. Arkadaşlar kaçırdı, gördünüz değil mi? Ankara'nın bağları da. Arkadaşlar beni hani Ankara'nın bağları çok söylüyorum ya hani ben. Uy, topu kime verdim? Darli'ye vermişim. Bizim Darli. Darli niye atıyorsun topu oraya? Kızdı kızdı, çok kızarsın. Bir dur bir dur. Allah. Arkadaşlar S-Like'ı nasıl şey yaptım? Ama nasıl attım, o gölü var. Gölü diyorum ya. <laughs> Golü var ya arkadaşlar, son gol benden. Bütün goller bendendi. Bence ben yıldız. Arkadaşlar ya yıldız oyuncu kim olmuştu bu savaş topunda? Haydut Colt var bende, şeylerimden yıldızımı, ay, yıldızlarımı aldım.
Boombox, baby!
Biraz şeylerimize bir bakalım. Olmayan karakterlere. Bunun çıkardığı ses çok tatlı ya. Bir de şurada bir şey vardı. Nerede o ya? Heh. Ya bunun çıkardığı sesi çok seviyorum. Allah'ım ya. Jackie'yi açmaya çalışacağız arkadaşlar. Allah. Takıma girmişiz.
Ignite this!
Arkadaşlar ya Amber'la bir deneme maçı yapalım. Alıştırma maçıymış pardon. Tek hesaplaşma çıktı ya. Of! Tek hesaplaşma sevmiyorum Brawl Stars.
Ee, hadi bakayım Amber. Amber diyorum ya ben buna. Amber. Tara şu üçünü de. Aha bir gitti. Aha ikincisi gitti. Aha üçüncüsü de gitti. Üç küp oldu Amber. Allah gaz geliyor arkadaşlar. Şurada bir düşman var. Bunu tarayalım mı? Boş verin. Şimdi zehirlerimiz falan yaklaşıyor. Ve zehir bulutları. Gazlar diyor, diyorum. Abi ben şuradan geçeyim en iyisi.
I will remember.
Aa, öldüm öldüm. Tamam çıktı ya. <laughs> Arkadaşlar.
Water to that burn. No, seriously, get it checked.
Bir daha oynayacağım. Tek hesaplaşmadım. <gasps> Ödül avı, ödül avı, ödül avı. Oh, oh. <laughs> Ödül avı çok seviyorum.
And the burning continues.
Şimdi o büyük ödülü ben almaya gidiyorum. Eğer başka düşmanlarımız olur. Allah'ım büyük ödülü alın. Tarayayım. Büyük ödül benim başımda mı? Benim başımdaymış sanırım.
Wow, so much heat.
Hah, bizde tamam. Bizde bizde oğlum bizde. Oğlum ben Amber'ım lan, çekilin çekil çekil çekil. Şşt, bulaşma. Ben niye şimdi bunu yaptım? Gereksiz yere. Hı, taradık şunları. Amber'la ben bunu bir tarayayım. Canım niye dokuz yüz on bir? Ya bari dört yüz olaydı ya. Niye dedim, benim okul numaram. Kız. Kız bir git kız. Evet öldürdüm. Ayı. Hı. Allah'ım siz gitmeyecek misiniz benim başımdan? Ya kaç kişi beni takip ediyor ya?
To hiding.
Şu anda onlar kazanıyor. Hadi biz kazanıyoruz. Amber'la bir tarayayım şunu.
This is lit.
Yanlış yere ultimi kullandım. Yürü git Nita. Yürü git kızım. Ama bunları da hep kırmışsınız ya. Saklanamıyorum. Allah ne atıyorsun ya?
Feel the heat.
I'm burned out.
Takımım kazanıyor. Savunmaya geçmem lazım.
I think to believe.
<laughs> Ya sen niye ölmüyorsun? Nita. Git yürü. Ölmeyin bakın. otuz üç yüz yirmi üçle. Tattaradan. Bot beş birinci arkadaşlar. Yani yıldız oyuncu birinci demişim ya. <laughs> Ya arkadaşlar ya ben Amber'ı çok seviyorum. Amber istiyorum ama gelmiyor ki. Biz daha önce Colt, El Primo, Jesse, Carl, Nita, Darryl, Brock, Barley. Bu arada arkadaşlar Barley'nin altın Barley'si var.
Bottoms up. A little strong.
Böyle top strong.
It's been lovely. It's been lovely.
Esbet
Geology rocks!
Yo ho roll!
Ooh, you got destroyed! This one's on the house.
Turret time!
I guess you plateaued.
Yeah!
Brawn and beauty. Ha ha! Wow, that sucks!
Time to take care of the weeds.
I do not come in peace.
Yes! Costly mistake.
Şöyle biraz gezinelim.
Time to start the show! Let's settle this beef.
altı yüz doksan dokuzmuş bakın üç yüz elliye düşmüş. Allah'tan da yani düşmüş. Amber'da altı yüz doksan dokuz.
Ignite this!
Ucuzlarsa. Alamam ki, iki tane var benim şey. Tara gizemli zaten.
Three, two, one, blast off!
üç yüz kırk dokuz şeyi nereden bulayım ben o?
Have a free taste of doom.
Bu da dağcı ya. Ne savaşçısı. <laughs> Allah.
Repair, reuse, recycle.
Pam'a biliyorum.
This is so lame.
Edgar da bayağı iyi, hızlı. Aha, bunu tamam hatırladım.
Tough as nails, hard as a rock.
Bibi bence gayet havalı. Ben Bibi'yi seviyorum.
Bu çok tatlı demiştim. Ama iyi de atıyor ha. Bu çok fena. <laughs> Süper Ender'miş.
Hey, Chucklehead, come over here.
Bu da Süper Ender tank. Bu da yüksek hasar verir. Tek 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 tek. <laughs>
Hope you like bees.
Bak bunu bilmiyordum. Böyle bir karakter olduğunu. <clears throat> Arkadaşlar inşallah Amber Star yolundan alınıyordur. Evet. Star yoluna bakabilir miyim? Hocam Star yoluna bakmak istiyorum. Teşekkür ederim. Şu anda Jackie'ye, sonra Dinamit, sonra bunun adını unuttum. Ha bu. Sonra süper şeyi, sonra bu bir, sonra bunu, sonra bunu, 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 bunu. Hadi oğlum Amber'a gelsene ya. Yok artık.
Hot, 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 hot. Hot. Trust the process. Haha, you got roasted. Yikes.
Destansı karakter bak, destansı karakter. He tamam. Arkadaşlar bir dakika, Star yolunda bir şey gördüm. Şu destansı, destansı karakter, gizemli karakter, efsane karakter, destansı karakter, gizemli karakter, efsane karakter, gizemli, efsanevi, bir de şöhret yan yana geliyor ama. Şimdi şu destansı, şu destansı bir de, bir de şu destansı çok da işte aynı, aynı pa şeyde pahalılıkta. dokuz yüz yirmi beş tane eğer o karttan. Hmm. Ha ama şey sırayla gidiyor değil mi? Ha. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada yorumlara görev falan yazarsanız sevinirim. Ben şunları bir yükselteyim ya. Ha abi buradan ilerlenmiyordu, pardon. Özür dilerim, pardon pardon. Kupamıza gelelim. Ha bu önceki sezon. Önceki sezon biraz daha ilerletsem var ya. Bunlardan varmış ya. Şu anki sezonda da azıcık ilerletsem. Savaş kutusu, büyük kutu, mega kutu, ya şey. Sonra büyük kutu, yüz altın savaş kutusu olmuyor. Savaş kutusundan ne çıkıyor? Bir dakika bir bakabilir miyim? Hocam burada savaş kutusu. Hocam burada kutu yok. Bir dakika, burada hep kart mart var.
Bizim kulüp süper savaşlar arkadaşlar. Takım, takım pek kurmuyorum. Neyse e, bu videomuz bu kadar olsun. Haydi bay bay bay. Ciddiyim, bay bay.